Türkiye'den yükselen ortak ses Azerbaycan'da da yankı buldu. Kardeş Azerbaycan halkının Türkiye'ye güveni tam.
Türkiyə Ermənistanla sərhədləri açmayacaq. Bugün mən Rəcəb Tayyib Ərdoğanı açılmasını qulaq astım televizorda və o son olaraq bildirdi ki, bu sərhədlər açılmayacaq. O halda açıla bilər ki, Dağlıq Qarabağ məsələsi həll olunsun. Ona görə də əlavə şərhə ehtiyac yoxdur.
Türklər bizim qardaşımızdır. Mən inanıram ki, açmaz onu. Bilirəm ki, Türkiyə heç vaxt sərhədləri, Qarabağ söhbəti qurtarmayınca açmayacaq.
Sözde soykırım iddiası ortadan kalkacak, Karabağ çözüme kavuşacak, sonra iki devlet arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi masaya getirilerek görüşülebilir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal, Türkiye'nin Ermenistan sınırını Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal ettiği için kapattığını vurgulayarak, sınırın açılmasının tek koşulu işgalin kaldırılacağının güvence altına alınmasıdır diye konuştu.
Ermenistan işgalinin, Azerbaycan'daki işgalin sona erdirilmesi, Kafkasya'da istikrarın sağlanması açısından olağanüstü önemlidir. Bunu mutlaka gerçekleştirilmesi lazımdır.
Biz Azerbaycan, Ermenistan arasında mutabakat sağlanmadığı sürece Dağlık Karabağ konusunda Türkiye Ermenistan olarak nihai bir sözleşmeyi imzalayamayız. Altyapı çalışmalarını yaparız. Ön çalışma yaparız. Ama bu kesinlikle Azerbaycan Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ sorununun çözümüne bağlıdır.